Çalı. Kızım. Kalk annem. Çalı. Hadi. Konya'ya gideceğiz, kalk. Anneciğim. Kuzum kalk hadi annem. Annem. Hadi hadi Konya'ya gideceğiz. Hadi baba geldi. Çalı. Kız. Aa. Annem kalk kuzum.
Ne oldu? Numara yapardım. Yürü.
Çalı. Hadi Konya'ya gideceğiz. Baba bekliyor. Hadi. Kız.
Numara yapayım.
Annem kalksana. Ne yedin annem bu kadar?
Hayırlı olsun.
Çalı. Hadi. Hadi kalk. Uyandır kızım. Uyandır kardeşini. Hadi gideceğiz. Ponçik. Uyandır annem. Uyandır şunu. Kız kalksana. Çalı. Çalı. Annem. Günaydın anneciğim. Gitmemiz lazım, tamam mı? Özür dilerim rahatsız ettim ama gitmemiz lazım. Ayakta uyuyacak yavrum. Arabada uyuyacağız, tamam? Tamam mı annem? Gel. Gel de gidelim hadi. Annem.